Evet, Türkiye'nin yeryüzü şekillerini anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi orojenik dağlar. Orojenik adı üzerinde arkadaşlar dağ oluşum hareketi demek. Evet, bakıyoruz hemen. Kısaca dağ oluşum hareketine orojenez denir. Deniz tabanında binlerce yıldır biriken tortul malzemeler yan basınçların etkisiyle sıkışarak kıvrılmaya ya da kırılmaya uğrar. Bu kırılma ve kıvrılma hareketlerine orojenez ismini veriyoruz arkadaşlar. Evet, birincisi iki şekilde inceliyor. Bakın birincisi A, kıvrılma. Yeryüzünde geniş alanları kaplayan tortulanma ve birikme alanlarına deniz ve okyanus tabanlarında oluyor genelde bu birikmeler. Yüksek dağlardan akarsular bunları ne yapıyor? Denizlere doğru götürüyor. Bunlara jeosenklinal adı veriliyor. Evet, yüksek dağlardan tortulanan birikmelere jeosenklinal adı veriliyor. Evet, hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bu jeosenklinallerde ne oluyor? Milyonlarca yılda bir birikim söz konusu arkadaşlar bu tabanlarda. Bu tortullar zamanla bakın kıtaların hareketiyle sıkışıyorlar. Yan basınçların etkisiyle de sıkışan bu tortullar yumuşak kütleler oldukları için arkadaşlar kıvrım dağlar şeklinde yükseliyorlar. Evet, bu yükselme esnasında karşımıza iki şey çıkıyor arkadaşlar. Kıvrılma esnasında bakın burada ifade edilmiş. Yüksekte kalan kısımlar antiklinalleri oluştururken alçakta kalan kısımlar senklinalleri oluşturuyor. Bakın şekli dikkat edecek olursanız arkadaşlar bunlarda bir parça yer yapısı söz konusu değil yani. Antiklinal ve senklinaller birbirlerinin devamı şeklinde devam ediyor ve sıra dağları oluşturuyorlar genel itibariyle. Evet, Avrupa'da Alp dağlarından başlayarak Türkiye'de Toros ve Kuzey Anadolu dağlarını da içine alarak Himalayalara kadar uzanan sıra dağlar hep 3. zamanda oluşan genç kıvrım dağlardır. Bunlar ülkemizi de işin içerisine alıyor arkadaşlar. Evet, hemen bununla gelmiş bir soruya bakıyoruz bakın. Yukarıdaki şekilde X ve Y ile gösterilen yerlere ne ad verilir? Biraz önce ifade ettik hemen. 1996 yılında ÖYS sorusu olarak gelmiş arkadaşlar bu soru. Efendim X antiklinal, Y ise neydi? Senklinaldi. Evet, E şıkkı doğru cevaptır. Evet, orojenezin ikinci şıkkı kırılmadır. Evet, yer kabuğu parçaları her zaman kıvrılamazlar. Evet, yumuşak değildir. Bazı kütleler çok serttir arkadaşlar. Dirençli kayalardan oluşmuşlarsa ya da esneklik sınırını geçmiş ise bunlar yan basınçların etkisiyle kırılırlar. Bu kırılma sonucunda da tabakalar birbirine göre yer değiştirirlerse bu tür kırıklara fay denir. Evet, kırılma alanı, kırılma çizgisi fayı oluşturuyor. Bu faylanma sonucunda yüksekte kalan bloklar horstları oluştururken çöken kısımlar graben alanlarını oluşturuyor. Ya da şöyle diyebiliriz arkadaşlar.
Yüksekte kalan kısımlar dağları oluştururken alçakta kalan kısımlar çöküntü ovalarını oluşturur. Evet, dünyanın en uzun çöküntü alanı Kahramanmaraş'tan başlar, Afrika Ovası üzerinden Doğu Afrika'daki Victoria Gölü'ne kadar uzanır. 5000 kilometreden daha uzundur ve bu dünyanın en büyük çöküntü alanını oluşturuyor arkadaşlar. Bu hat üzerinde birçok çöküntü gölüne de rastlanır. Mesela bunlardan bir tanesi Lut Gölü'dür arkadaşlar. Evet, Amik Ovası mesela bu kırılma içerisinde oluşmuş olan çöküntü alanıdır. Amanos Nur Dağları bunlardan bir tanesidir. Evet, ülkemizde Horst ve grabenlere baktığınızda en güzel örnek ve yoğun bir şekilde bulunduğu yer Ege bölgesidir arkadaşlar. Batı Anadolu'da yer alan Madra Dağları, Yunt Dağları, bakın Boz Dağlar, Aydın Dağları Horstları oluştururken bunların arasında yer alan Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes ovaları da grabenleri oluşturmaktadır. Evet, faylar genel olarak grabenler boyunca uzanır. Ülkemizde faylar 3 isim altında toplayacağız. Biraz sonra bakacağız arkadaşlar buna. Evet, bakın burada ülkemizdeki fay alanlarını gösteren bir haritayı görüyorsunuz. Efendim Kuzey Anadolu fay hattı, burası Batı Anadolu fay hattı şeklinde, burası da Doğu Anadolu fay hattı şeklinde uzanmaya devam ediyor. Evet, fay haritası yine bu şekilde karşımıza çıkıyor. Evet, bir sorumuz geliyor. Türkiye'deki yukarıdaki Türkiye haritasında numaralarla gösterilen taralı alanlardan hangisi birinci derece deprem bölgesi içinde yer almaz? Evet, hemen bakıyoruz bakın. Kuzey Anadolu fay hattı böyle geçiyor arkadaşlar. Şöyle pardon. Efendim Batı Anadolu fay hattı zaten burada. Efendim Doğu Anadolu fay hattı böyle devam ediyor. Şunlar burada bazen birleşebiliyor arkadaşlar. Evet, dolayısıyla sadece 3 kalıyor. Cevap da C şıkkıdır. Evet, dağlara geçiyoruz arkadaşlar. Diğer dağlara. Volkanik dağlar. Türkiye volkanizmanın yoğun yaşandığı ülkelerden biridir. Çünkü yeni bir oluşumdur. Gençtir. Genç oluşum olduğu için kırıklı yapılar çok fazladır. Bu kırıklı yapıları takip ediyor lavlar yerin altından. Volkanizma jeolojik devirlerde zaman zaman ülkemizde etkili olmuştur. Ancak şu anda faal halde bir volkanizma dağı ülkemizde yer almıyor arkadaşlar. Evet, bununla ilgili bir soru geliyor hemen. Tektonik depremler yer kabuğundaki kırık hatları boyunca oluşan ve yer hareketleri sonucunda meydana gelir. Türkiye'nin Jeolojik yapısı göz önüne alındığında aşağıdaki yerlerin hangisinin tektonik deprem olma olasılığı en azdır? Evet, yakın bir jeolojik zamanda oluştuğundan dolayı arkadaşlar. Erzincan Ovası vardır. Kırık hattı üzerinde, Kaf'ın üzerinde bulunuyor. Büyük Menderes Ovası yine Baf'ın üzerinde yer alıyor. Bolu Gerede yöresi yine Kaf'ın üzerinde yer alıyor arkadaşlar. Konya Ovası duruyoruz burada. Çünkü Konya Ovası uzakta yer alıyor bütün fay hatlarında. Muş Varto yine hem Kaf'ın hem de Baf'ın birleşmiş olduğu yerdir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Evet. Volkanik dağlarda Türkiye'de en yeni volkanizma faaliyeti günümüzden yaklaşık 10-15 bin yıl önce. Bakın 10-15 bin yıl önce. Şöyle sizin yaşadığımız, bizim yaşadığımız dönemi bakacak olursanız arkadaşlar nedir? 2000 yılı. 10-15 bin yıl önce. Kula ve çevresinde oluşmuştur. Bu bölgede irili ufaklı birçok volkan konisi mevcuttur. Evet, Kula'ya gidenler bilir. Özellikle Ankara yolculuğu yapan birçok arkadaş Kula'dan geçiyor ve bunları rahatlıkla görebilir, gözlemleyebilir. Türkiye'de volkanik dağların en çok görüldüğü bölgeler Doğu Anadolu ve İç Anadolu'dur. Evet, bu bölgelerdeki volkanik dağlar adeta inci tanelerinin ipe dizilmesi gibi bir kırık boyunca arkadaşlar sıralanmışlardır. Özellikle kuzeydoğu, güneybatı istikametinde bunlar uzanırlar. Evet, büyük bir kısmı 4. jeolojik zamanda oluşmuş olan dağlardır. Hemen bakıyoruz. Özellikle Doğu Anadolu bölgesindeki volkanik dağlara bakacak olursak Nemrut, Süphan, Tendürek, Büyük ve Küçük Ağrı dağlarını burada görüyorsunuz arkadaşlar. İç Anadolu bölgesinde Karadağ, Karacadağ, Melendiz, Hasan ve Erciyes dağları bu volkanik dağlardandır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde var mı? Güneydoğu Anadolu bölgesinde de Karacadağ. Ege bölgesinde Kula volkanları söz konusu. Efendim bunun dışında ülkemizde volkanik alan var mı? Var tabii ki de. Efendim Akdeniz bölgesinde Hatay yakınlarındaki Hassa çevresini görüyorsunuz. Ve bir de Batı Karadeniz'de Köroğlu dağlarında da bu şekilde volkanik alanlar mevcuttur arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz önce fay hatlarından bahsetmiştik. Bakın fay hatlarında burada nasıl uzandığı ifade ediyor arkadaşlar. Marmara Denizi'nden başlıyor Kaf, Kuzey Anadolu dağları. Saros Körfezi'nden, Marmara Denizi'nde Saros Körfezi'nden başlayarak İzmit, Adapazarı, Düzce, Bolu, Gerede'den Merzifon üzerinden Erzincan Ovası'na ve Varto'ya kadar uzanıyor. Doğu Anadolu fay hattı ise bakın biraz önce Kahramanmaraş'tan Doğu Afrika'ya doğru bir ifade kullanmıştık arkadaşlar. Şimdi Doğu Afrika'daki Kızıldeniz'e, Doğu Afrika'dan Kızıldeniz'e, Lut Gölü'ne ve ülkemizde Antakya, Maraş üzerinden sokularak büyük, büyük bir fayın devamıdır. Maraş üzerinden Elazığ ve Bingöl Ovası'na, oradan da Varto'ya kadar uzanır, Kaf ile birleşir. Baf, Batı Anadolu fay hattı. Batı Anadolu'da Horst ve Grabenlerin arasındaki kırıkları oluşturur. Marmara Denizi'nden başlayıp Akdeniz bölgesinin batısına kadar uzanıyor arkadaşlar. Evet, şimdi genel itibariyle biraz önce saymış olduğumuz bu dağların Türkiye coğrafyasındaki dağılışlarına bakıyoruz. Evet, gelelim Kuzey Anadolu dağlarına, yani Karadeniz dağlarının dağılışına baktığınızda Anadolu'nun kuzeyinde doğu batı doğrultusunda uzanan dağlara Kuzey Anadolu dağları denir. Karadeniz dağları da diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu dağlar iki sıra halinde uzanır. Kıyı yakınındaki sıra dağları Küre Dağları, Canik Dağları, Giresun Dağları, Gümüşhane Dağları, Trabzon Dağları ve Rize Dağları oluşturur. İç kesimlerdeki sıra dağlar batıdan doğuya doğru Köroğlu, Ilgız, Deveci, Yıldız, Çimen, Kop, Mescit ve Yalnızçam Dağları'dır. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Deveci, Yıldız, Çimen, Kop, Mescit, Yalnızçam Dağları'dır. Kuzey Anadolu fay hattı kıyıdaki birinci sıra dağlar ile iç kesimlerdeki ikinci sıra dağlar arasından geçer. Fay hattını burada görüyoruz. Evet, bakın şurada kıyıda bir sıra halinde uzandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Efendim neler var hemen burada bakıyorsunuz bakın. İşte Kuzey Anadolu Dağları adı altında Ilgaz Dağları'nı burada görüyorsunuz. Küre Dağları şeklinde burada ifade ediliyor. Canik Dağları şeklinde ve burada Doğu Karadeniz Dağları şeklinde dağlar var. Köroğlu Dağları ve yine Yıldız, Deve Geçidi, Yalnızçam Dağları gibi dağlar da bu kıyı kesiminden uzantısına devam ediyor. Kuzey Anadolu Dağları olarak. Güney Anadolu Dağları'na bakıyoruz. Çoğunlukla Akdeniz bölgesinde yer alan ve Toros Dağları diye adlandırılan dağlardır. Toroslar Alp Himalay kıvrım sisteminin bir uzantısıdır arkadaşlar. Bunlar da iki kuşak halinde uzanıyorlar. Birinci kuşak batıda Gökova Körfezi'nden Taşeli Platosu'na kadar uzanır. Bunlara Batı Toroslar adı veriyoruz arkadaşlar. Bu kuşakta Antalya Körfezi'nin batısında Ak Dağlar ve Bey Dağları yer alır. Antalya Körfezi'nin doğusunda ise Sultan Dağları, Dedegöl ve Geyik Dağları yer alıyor. Evet, Sultan Dağları, Dedegöl ve Geyik Dağları yer alıyor. İkinci kuşak doğuda Taşeli Platosu'nun doğusundan kuzeye doğru uzanan Orta Toroslar yer alır. Orta Toroslar dağlarını Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları, Binboğa Dağları oluşturur. Ayrıca İskenderun Körfezi'nin hemen doğusunda Nur Dağları yer alır. Bu dağlar kuzeydoğu, güneybatı doğrultusunda uzanır. Bakın Toros Dağları doğu batı istikametinde uzanırken arkadaşlar Nur Dağları biraz daha farklı uzanıyor. Kuzeydoğu, güneybatı istikametli bir uzantısı söz konusu.
Evet, burada yine görüyorsunuz bakın. Ne demiştik arkadaşlar? Güney Anadolu dağları için Antalya Körfezi'nin batısında Akdağlar, Bey Dağları. Evet, Antalya Körfezi bakın burası. Akdağlar, Bey Dağları şeklinde. Efendim yine hemen devam edelim. İkinci kuşak şeklinde Orta Toroslara baktık. Bolkar Dağları Taşeli Platosu'ndan başlıyor dedik. Bolkar Dağları, Aladağlar, Tahtalı Dağları ve Binboğa Dağları şeklinde ifade etmiştik. Sonra bakın burası da Nur Dağları şeklinde ifade ediyoruz. Güneydoğu Anadolu Dağları'na baktığınızda Torosların bir kısmı burada uzanmaya devam ediyor arkadaşlar. Efendim Güneydoğu Toroslar diye adlandırılıyor. Bu dağlar Güneydoğu Anadolu bölgesinin kuzeyinden bir yay gibi çevreler. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesinin özellikle yazlarının çok sıcak olmasının sebeplerinden birisini de bu dağlar oluşturuyor. Bir perde şeklinde kuzeyden gelen serin havayı kesiyor arkadaşlar. Evet, bu dağlar kuşağı içerisinde baktığınızda Malatya Dağları, Bitlis Dağları, Hakkari Dağları'dır. Güneydoğu Anadolu'daki diğer dağlar Karacadağ ve Mardin Dağları'dır. Mardin eşiğindeki dağlar. Evet, şöyle düşünecek olursanız arkadaşlar, bakın bir yay şeklinde Güneydoğu Torosları görüyorsunuz. Malatya Dağları. Efendim biraz daha yukarıya çıkıyorsunuz, şu alana Bitlis Dağları ve şu alana geldiğinizde Hakkari Dağları'nı görüyorsunuz. Şu Güneydoğu'nun tek volkanik dağıdır Karacadağ. Şu alanda da Mardin Dağları'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, diğer dağlar Doğu Anadolu Dağları. Evet, bölgedeki dağların büyük bir kısmı Orta Torosların devamıdır. Evet, bakın Hakkari'ye geçmiştik biraz önce. Bölgedeki dağların başlıcaları Mercan, Esence, Munzur, Karasu, Aras, Allahu Ekber, Bingöl, Şefaattin, Çimen, Mescit, Kop, Yalnızçam, Karga Pazarı dağlarıdır. Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Nemrut, Süphan, Tendürek, Küçük ve Büyük Ağrı dağlarını zaten daha önce ifade etmiştik. Bunlar neydi? Volkanik dağlardı. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, bakın Doğu Anadolu bölgesinde bulunan dağlar, evet. Şöyle Torosların bir kısmını da işin içerisine alıyorsunuz. Bakın volkanik dağlar burada sıra halinde karşımıza çıkıyor. Evet. Bakın Ağrı Dağı'ndan Doğu Anadolu bölgesindeki bir görünüm arkadaşlar bu. Türkiye'nin en yüksek dağlarından birisi. Evet, İç Anadolu bölgesindeki dağlara bakıyoruz. Yüksek sıra dağların az olduğu, daha çok ova ve platolarla kaplı bir bölgedir. İç Anadolu'nun batısında Sündiken, İdris, Sivrihisar dağları yer alır. Bölgenin doğusunda Akdağlar, Çamlıbel, Yıldız, Tecer ve Tahtalı dağları gibi dağlar yer alıyor. Ve aynen Doğu Anadolu bölgesinde olduğu gibi bakın burada da var. Erciyes, Hasan Dağı, Melendiz, Karadağ ve Karacadağ gibi dağlar volkanik dağlardır.
Evet, geçiyorum şimdi Batı Anadolu dağları, yani Ege'ye geliyorsunuz arkadaşlar. Çoğu sert kütlelerin kırılması sonucunda oluşmuştur bu dağların ve çöküntü alanları içerisindeki grabenlerin arasından yükselmiştir arkadaşlar. Evet, kıyıda kuzeyden güneye doğru Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları ve Menteşe Dağları şeklinde ifade ediliyor. Efendim, kuzeyden Marmara sınırından başlıyorsunuz, güneye Akdeniz'e kadar uzanıyorsunuz. Batı Anadolu'nun iç kısımlarında ise Demirci, evet İç Ege diyoruz, Murat, Eğrigöz, Türkmen ve Domaniç Dağları uzanmaktadır. Bursa'da yer alan Uludağ bir iç püskürük dağdır. Evet, iç püskürük dağ nedir? Yeryüzüne volkanlar çıkmamış. Aynen bir köstebeğin, köstebek diye bir canlı vardır, toprağı dürtüp şişirmesi gibi yerin derinliklerindeki magma Uludağ'ı şişirmiştir arkadaşlar. Bundan dolayı bir iç püskürük dağdır. Batı Anadolu'nun en yüksek dağıdır aynı zamanda Uludağ. 2543 metre. Uludağ, Yıldız Dağları, evet Koru Dağları ve Samanlı Dağları ile Marmara bölgesinde yer alan dağlar içerisinde. Batı Anadolu'yu genel itibariyle tam almış arkadaşlar. Bölgesel olarak almıyoruz. Evet, Kaz Dağları'ndan bir görünüm. Dünyanın en zengin oksijene sahip yörelerinden bir tanesidir burası. Evet, Türkiye'nin platolarına bakıyoruz hemen arkadaşlar. Türkiye her ne kadar sonradan yükselen bir yer olmuş olsa da Türkiye'de düzlük alanlar vardır. Evet, akarsular tarafından derin vadilerle yarılmış olan geniş yüksek düzlüklere plato denir. Türkiye'de platolar oldukça fazladır. Bunun nedeni Anadolu kütlesinin 4. zaman başlarında tektonik hareketlerle yükselmesi ve bu yükselen düzlüklerin akarsulardan yarılmasıdır. Bütün bölgelerimizde platolara rastlamak mümkündür. Evet, özellikle en çok platonun olduğu bölge İç Anadolu bölgesidir. İç Anadolu bölgesindeki başlıca platolar Tuz Gölü'nün çevresinde yoğunlaşmıştır. Obruk, onun batısında Cihanbeyli, kuzeyinde Haymana platosu yer alır. Kızılırmak yayı içerisinde Bozok platosu, bölgenin doğusunda ise Sivas'a doğru Uzunyayla platosu yer alır. İç Anadolu'daki platoların ortalama yükseltisi 1000-1500 metre dolayındadır arkadaşlar. Türkiye'nin en yüksek platoları Doğu Anadolu bölgesinde yer alır. Bunlar Erzurum, Kars, Erdahan, Ardahan platoluk alanlarıdır. Bunlara lav platoları deniyor arkadaşlar. Erzurum, Kars'taki. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Şanlıurfa, Gaziantep platoları uzanır. Ege bölgesinin doğusunda İç Batı Anadolu'da Yazılıkaya İç Anadolu bölgesine doğru sokuluyor arkadaşlar bulunur. Akdeniz'de Taşeli Platosu ve Teke Yarımadası gibi yerler söz konusudur. Karstik bir yapıya sahiptir arkadaşlar burası.
Evet, burada platoların görünümlerini görüyorsunuz genel itibariyle bakın. Çatalca Kocaeli platosu, efendim Yazılıkaya, yine burada Cihanbeyli, Obruk, Haymana, Uzun Yayla platoluk alanlarını görüyorsunuz arkadaşlar burada. Efendim yine Teke Taşeli platoları, Gaziantep Şanlıurfa platoluk alanları, Erzurum Kars ve Ardahan platoluk alanları haritada gördüğünüz gibidir arkadaşlar.